Ondan sonra falan havandan başladım.
Evet, bugün otuz bir Mart iki bin yirmi üç günlerden Cuma. Ahmet Balcı'nın cenazesine gidiyoruz.
Bembeyaz be.
Kiminle gidiyoruz? Oğuz Bey'le gidiyoruz. Buradan Oğuz Bey'e teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam?
Bizleri götürerekten YouTube kanalıma destek oluyor. Sağ ol, teşekkürler. Arkada kim var?
Tam karıştı.
Mehmet Temiz var. Bir de Yavuz var orada.
Bana
Önde kim var? Kendine de
Allah rahmet.
He, bir de ben var. Gördüğünüz gibi köy bembeyaz olmuş. Beyaz gelinlik giymiş.
TikTok'ta da çok var.
Alabula karlar var.
İstanbul'da da çok var. Çok var. Gelişeceğim abi.
Bozuk yollar var.
Ee, yollar bozuk. Bunda muhtarımız duysun. Ya da yeni muhtarımız da duysun. Kim olursa.
Daha karda bitmiş. Kardan önce bu kadar bozuk değildi.
Rahmetli Kadir Balcı'nın kardeşi oluyor. Yürü kulağın Ahmet derlerdi. Niye yürü kulak dediler onu da bilmiyorum.
Herhalde kulağında bir sıkıntı var.
Sorarsın gittim.
He.
kulağında bir sıkıntı var diyor.
İzleyenler biliyorsa yoruma yazsın. Adem Kadir Halim'in babası oluyor. Mehmet Balcı, Erol Balcı, Kamil Balcı'nın da amcaları oluyor. Evet. Bu da abimin evi oluyor.
Burası da Bekir abinin evi oluyor.
He. Güneş vuruyor, güzel değil mi?
Böyle Bekir abimin evi
Ev güzel ya.
He.
Evin içine gittim mi?
Burada Ömer Bay'ın evi.
Çayını kahvesini içtik birkaç defa.
He he.
gitti mi?
Ya, niye resim çekmiyor bu ya ben?
Fotoğraf çekindik evde paylaştım ben.
He, gördüm ben, gördüm.
Salih'le falan. Geçen bana diyor ki bir iki günde işe niye girdin demeseydin ya.
Kim?
Tarlada işim vardı senden diye abi.
Abi mi?
Heh.
He.
İşe girecek zaman mıydı?
Bekir abime bir şey diyor mu ya Yavuz?
Selamlar.
Şu güzeller kimi?
Kepçe. Ne Yer Mustafa Gök.
Yukarıdan mı gidiyorsun aşağıdan mı? Nereden? Oğuz?
Aşağıdan.
Aşağıdan.
Eyvah nerede ya?
Babam ölüydü.
Yukarıdan girsek oradan inemek şimdi yok.
Ben öldü diye. Ölene kadar dedi.
E, enebilirsen çekerekten inerik.
Evini halledecek gel.
Kapalıdır, yol kapalıdır.
Ben karışmam.
Cenaze oraya.
Eyvah nerede ne uğraşıyorsun?
He. Tamam bir şey demedim ya.
Burası Mustafa Gök'ün macera.
Sıcak ama hava.
Hava iyi ya hoca, yandım abi.
He he hava sıcak. İnşallah sıcaktan makine do şey etmez, kapanmaz.
Çok sıcak oldu mu kapanıyor değil mi?
He bu öteki kapanmıyor. Samsung var bir tane. O da cebimde.
Abi evde çekeydin ya.
O evi çok çektik. Ee, Zeki abinin evini çekek. Zeki Erdem'in evi de hayırlı ve uğurlu olsun. Burada Mustafa'nın evi hayırlı uğurlu olsun.
Bak bu yolda taksi mi var?
Ne ya?
Bak bu yolda taksi var.
Kim?
Abi böyle garajı bak.
Yürüyerek gelmiş.
Adam aradan yürüyerek gelmiş helal olsun.
Ee, evet Erol.
Helal olsun ya.
Keşke alsaydın ama neyse.
Nereye alacaksın ki?
Gelmiş zaten.
İki kişi var ya ar arkada. Her neyse he.
Gelmiş zaten.
Gümüşalan Köyü Alacakar var. Bu da Yurdanur Erdem'in.
Evet.
İyi. Enerji taktırmış. Hayırlı olsun Yurdanur Bey, videomu izliyorsan.
Taktıracağım diyordu.
He he.
Abi ev kim?
Yağmurdan fırsat bulamıyordu bir türlü.
Abi ev kim?
Çoktan taktırması lazımdı onu.
Hüseyin torunu rahmetli Almancı.
Çoktan taktırması lazımdı.
Erdal torunun babası.
Çoktan çoktan. on sene on beş sene önce taktırması lazımdı.
Remzan.
Dede kaçtı, dede kaçtı.
Evet.
Kaçtı, dede kaçtı.
Aa, bak Zeki, Zeki lafa.
Ha, Zeki gelmiş, Zekeriya da gelmiş.
Zeki adamı adamı bir lafa tuttu mu daha bırakmıyor.
Deden kim o?
Çok takıntı var Zeki. Ben bir lafa bir tutuyor.
Evet eve geldin.
Eve geldik.
Bas bakayım zile. Şu şakbayı bir şey et ya. Kaldı şöyle.
Abi şapkayı çıkarttı mı kel görünüyor.
Güneş geliyor güneş.
<laughs>
Ha, ki, ha.
Şapkayı çıkardı.
Yavuz çalışıyor ERBAA'da.
Kaç lira?
Arkadaş arıyoruz. Hem de başı da kelli.
Başta kelli.
He, kel sevenler.
Öyle reklam olmaz hocam ya. Kelliliğini de söyleyeyim.
<laughs> Bir şey demedik ya.
Kellikte. Biz kelliyi gizlemek için şapka kullanıyoruz.
Yukarıda cenazeye geldik. Selamun aleyküm. Cenazeye geldik de cenazeye. Ee, burada şeyle geldik, Oğuz'la geldik.
Ne diyor? Nasılsın? İyisin inşallah.
Yok, iyi değil.
Yo iyisin maşallah. Oturuyorsun baksana.
Otur otur.
Hayırlı cumalar kocana.
Ha, anasını sorsana nasıl değil.
Hayırlı cumalar.
Anan nasıl değil sorsana.
Anan nasıl?
Annem de işte konuşamıyor işte. Zorla ben tuvalete götürebiliyorum. İdare ediyor gidiyor.
Buyur amca buyur.
Öyle.
Gel.
Ne?
Ben de öyle. Ben de öyle.
Hoş geldin.
He.
Gelinler bakayım.
An- sen yine konuşuyorsun. Annem konuşamıyor da.
Ya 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 gel gel bakalım.
Ben kaç kişi öldü.
He. Buradan seni izleyenlerine bir şey diyor mu?
Öyle düşünüyorum, kaç kişi öldü.
Çok selam.
Kızına da bir şey diyor mu İzmir'deki kızına?
Selamdı selamdı.
Selam söyle Allah'a emanet hadi.
Ee, Almanya'da selam.
Ha. Ha.
Hayır.
Bir şey deme.
Evet.
Hoca sil oraları.
Ha. Yavuz değil.
Evet. Oy.
Haydi geçen gün yaptı.
Bu da Emin emmi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Evet Oğuz, babaannenin yanına geldin.
Cenazeler, cenazeleri falan çekiyordu ya.
Geldik geldik.
İyi, hoş geldiniz.
Evet, ya sen işte burada fotoğraf çekiyor.
Sen, sen de geldin hadi bahane.
He, gitmiyor musun yukarı hadi?
Fotoğrafçılığını biliyor.
He.
Ya.
Sonra
Hoca nasıl şey? Çocuklar.
Ben ne bileyim nasıl.
Şey ne oldu? Ya şey, Hatice.
Bozmuş ama ne?
Allah'a ısmarladık.
Bilmiyorum geliyorum diyor.
Güle güle.
Nasıl geçti?
Selam hepsi.
Herkese selamlar.
Niye demedin? Görüyor.
Özellikle Seçkin'e, Alaaddin
Ne?
Demedin, sormadım.
Bey'e, İzmir'e herkese selamlar.
Üç dört saatte ikisini bildim, birini bilemedim diye bilmiyorum.
Burada herkesin şey var, geleceğim işte.
Evet Meryem Hatun sen ne diyorsun?
Sait buraya gelecek ya.
Siz ne diyorsunuz?
Biz de yok Allah aşkına iki hasta var, ikisine bakayım, biri ötede, biri berede.
He, iki de he, senin işin daha
İki
Ha biliyorsan mı?
zor.
çocuğum var. <laughs>
He, Allah sana da kolaylık versin.
Senin yanında mı öldü ya?
Amin cümlesine.
Senin yanında mı öldü?
Burada yaşıyor. Kim?
Sen, senin yanın...
Ben, ba, ba, he.
Ahmet Ağam yok, benim anacı Ahmet Ağam çenesini bağlamıştı.
Biliyor musun? Senin yanında ölmüş diyorlar.
Ha enişte.
Hepinize sevgi ve selamlar.
Korkmuşumdur. <laughs>
Yok.
Hoş gelsin.
Babamın çenesini bağlamıştı.
Ana nasıl ya anan senin?
Anam da yatıyor uyuyor şurada.
He. İyi selam ona da.
Sen
Yok yok.
Bakayım geleyim baba, getireyim bakayım sen.
biliyor musun yok hani?